Merhaba. Sosyal medyanın artık günümüzde son derece yaygın olarak kullanımıyla beraber ilişkilerimizde ne yaptı, nasıl etkiledi gibi sorunları da çok fazla gündemimize getirdi. Evet, sosyal medya uygulamaları, tanışma siteleri vesaire bunların hepsi biraz böyle partner bulmayı biraz kolaylaştırdı, seçeneklerimizi biraz arttırdı. Diğer taraftan da böyle sanki diğerlerinin hayatlarına daha yakından tanıklık ettiğimiz için de biraz kendi ilişkimizi, kendi hayatımızı daha fazla sorgulattı. Hatta belki bize çok da fazla yetersizlik hissettirdi. Bununla baş etmek için pek çok çift ilişkilerinde sosyal medya kullanımı ile ilgili olarak sanki sadakati ve güveni daha fazla sağlama noktasında işe yaradığını düşündüğü bazı yöntemler ve teknikler kullanıyor. Bunların içerisinde en sık karşımıza çıkanı birbirimizin partnerlerin sosyal medya hesaplarını, şifrelerini almak. Kimlerle yazışılıyor, kimler takip ediliyor, kimlerle ne yapılıyor, kimlerin profiline giriliyor, bakılıyor vesaire bunları takip etmek. Hatta takip etmekle kalmayıp onu takipten çıkart, bununla konuşmayı kes, bunun gönderilerini beğenme vesaire gibi yaptırımlar noktasına kadar da işi götürebiliyoruz. Tabii bu baktığımız zaman böyle bir kontrol diyelim, ilişkinin içerisinde güveni ve sadakati sağlama noktasında yetersiz kalıyor. Yetersiz kaldığı gibi daha da büyük çatışmalar yaşanmasına sebep oluyor. Onun yerine beraber partnerinizle vakit geçirirken ekran sürelerinizi biraz daha kısıtlamaya çalışmak veya telefonları olabildiği kadar bir tık devre dışı bırakıp baş başa daha kaliteli vakit geçirmeye çalışmak, beraber yapılan aktiviteleri bir tık daha arttırmak sanki kullanabileceğimiz daha iyi bir yöntem gibi duruyor. Bence denenebilir.